Hoş geldiniz. Burada biz yemek pişiriyoruz. Kanalıma değilsiniz. Size yemek pişireyim ben.
Tamam. Merhaba.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Merhaba.
Ben bir Burger King istiyorum. Bana Burger King yapar mısınız?
Tabii yapayım.
<laughs>
Bunu şey önce kat kat kat.
Yemekleriniz de pek lezzetli görünüyor. Ustacığım, bana Burger King, ben köfte de istiyorum.
Köfte.
Evet, tavada pişirmişsiniz ya köfteyi. Evet, ondan da istiyorum.
Peki sosis ister misiniz?
Yok, sosis istemiyorum. Teşekkür ederim.
Hayır.
Tamam, yanına da ben bir tane patates kızartması istiyorum.
Patates kızartması. Burada.
Evet.
Peki.
Yanına da içecek.
Peki bunu ister misiniz?
Teşekkür ederim. Yanına ben ketçap ve mayonez istiyorum.
Tamam. Şunu bırakayım size.
Mayonez ve ketçabı alabilir miyim?
Tabii alabilirsiniz. Bir.
Evet. Bir tane de içecek istiyorum bir tane de.
Tamam. Şimdi doldurdum.
Kaç para acaba?
5 lira.
Şöyle buyurun.
Peki bunu ister misiniz?
Yok, istemiyorum. Teşekkür ederim. Ben alabilirim yemeklerimi.
Ay düştü. Şimdi, ay, seninle yemek yiyin düşmüş galiba. Peki üzüm ister misiniz?
Çok güzelmiş yemekler.
Peki üzüm ister misiniz?
Bu aşçı çok güzel yemek yapıyor.
Peki.
Teşekkür edeyim. Üzüm alabilirim. Bakayım. Çok güzelmiş.
Peki havuç, bizde havuç var.
Ben başka bir şeyler bakmak istiyorum. Ben biraz çay içeceğim.
Peki.
Çay var mı sizde?
Tabii de.
Yanına bir tane de cupcake istiyorum.
Evet. Hayır, iki tane cupcake. Cupcake.
Bir tane istiyorum maviden. Mavi cupcake istiyorum.
Tamam.
Evet.
Hayır, mavi cupcake. Bunu da
Yanına
annesi size annesinize vereyim.
yanına çay.
Ekledim.
Çok güzel gözüküyor. Ben buraya alabilir miyim onları?
Tabii ki. Alabilirsiniz. Bunu da alabilirsiniz.
Çay dökebilir misiniz bana?
Tabii. Bunu alabilirsiniz.
Çay koyabilir misiniz bana?
Tabii.
Abi mesleğimi sayıyor. Şuna bakayım.
Didididididim.
Alo.
Ben bir tane Burger King istiyorum.
Burada izliyoruz.
Adresimi verirsem getirebilir misiniz?
Tabii. Getireyim.
İyi günler, görüşürüz.
Hayır, siz buraya deyin. Buraya deyin siz buraya.
Eve servisiniz yok mu?
Evet yok.
Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
Ben çayımı içip parasını ödeyebilir miyim çayla kekimin? Buyurun. Çok teşekkür ederim.
Alsanıza bunları.
Çok güzel bir oyundu Eymen. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Görüşürüz demek ister misin arkadaşlarına?
Görüşürüz.
Bir dahaki videonda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bizi takipten çıkmayın.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay.